Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Şu anda kafamdan uydurdum. Şimdi arkadaşlar canım sıkıldı. Valorant videosu çekecektim. Valorant'a bayağı bir güncelleme gelmiş. Onu güncelliyorum arkadan. P U B G Mobile videosu çekeceğim. İzlenmeler ortada. Clash Royale azıcık sevilmiş dedim. Çekeyim. Ee, biraz oynadım arkadaşlar. Şimdi ne mi yapacağız? Bugün şimdi düşündüm düşündüm kafamdan. Benim bu destelerim var değil mi? Bu desteler değil de e, biliyorsunuz ki bundan önceki videolarda e, şu kutuları açayım. Buradan ne çıkarsa bunlarla oynayayım. Aynen farklı destelerle. Bunların hepsini çıkartıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Farklı destelerle oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Zaten kö- kötü oynuyorum onu da söyleyeyim yani. Bayağı da iyi bir oyuncu değilim. Birlikte kutu açılımımıza geçelim ama geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olarak bana büyük destek verebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Hızlı bir şekilde geçelim. İlk öncelikle e, geldik. Şunu seç dedim. İkisinden birini seçeceğiz arkadaşlar. Bu bende varmış. Bunu seçeyim. Bende yok çünkü. Herhalde. Goblin aldım. Şimdi bir kutu açılımı gelecek. Hadi bakalım. üç yazdı. Altın verdi. Bir tane daha açtım. Ok, oku kullanamayacağız. Aha yeni bir şey. Sonunda. Sonunda. Yeter sonunda. Yeni bir şey. Goblin kulübü diye bir şey abi. Bunu da açalım. Buradan da seç diyor abi. Bunu kullanamayacağım için bunu seçmemiz daha mantıklı olur. Çok güzel oldu. Para. Para iyidir. Para yenir abi. Bir tane daha kutu açıyoruz. Abi yeni bir şey ver. Abi yeni bir şey. Lan yeni bir şey. Yeni bir şey. Yeni bir şey ver. Yeni bir şey. Bu ne? He, bundan da yeni bir şey alacağız. Abi bunu almak daha mantıklı. Bir daha havalı gözüktü. E, hızlı bir şekilde arkadaşlar kuralım. Ama bizden oyuncular da kaçacağız. Gördüğünüz gibi iki tane çıktı. Buradan e, kaç tane abi kaçacağız işte. Hemen şunları levellerini yükseltelim. Yükselttim birini. Bayağı bir yükseltip geleyim ben. Arkadaşlar destem bu şekilde oldu. Bu ilk dördünü hiç kullanmadım. Bak, ilk dördünü hiç kullanmadım. Alttaki dört de zaten benim. E, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İlk defa ben kafama göre aldım bu arada. Yok o üçmüş yok dörtmüş. Bunun anlamını bilenler yorumlara yazsın. Ortalama eksini. Tamam umurumda bile değil arkadaşlar çünkü bilmiyorum. Oyunla alakalı çok bir fikrim yok. Yaparken de bu arada üç level yükselip bu neymiş? Ha kutu açıyoruz. Tamam bundan ne verdim? altı yazdı. Elmas. İskelet açıldı. İskeleti kullanacağız şimdi. Tamam. Tamam. Bir de şunu verdi. Tamam bakın arkadaşlar bu çok önemli. Bu baya baya önemli bir şey. Bu bizim okçular var ya. Zaten biliyorsunuzdur zaten. Bu videoyu izliyorsanız zaten siz oyunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şunu da kullan diyelim. E, kimin yerine kullanalım biliyor musunuz? Abi bunlardan birinin yerine kullanmam lazım. Bunun yerine kullanacağım. Bu arada bunu da yükseltelim. Yükseltmek iyidir.
Yani kullanmam lazım. Bunun yerine kullanacaktım yani yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Lütfen kızmayın bana. dört levelde olduk. Hemencik e, çok fazla uzattım. Elimi de ısıttım bu arada, onu da söyleyeyim. Bir tane daha kutu geldi. Abi kutular bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Yeni bir karakter de mi gelecek burada? Yok, yeni karakter gelmedi. Tamam. Yükseltmeyi başka bir zamana bırakacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim hemen. Hızlı bir şekilde geçelim. Ben oynadım bu arada. Oynadım. Yani videodan sonra oynadım. elli dört kupada kasmışım zaten. Hızlı bir şekilde geçelim. Gelen rakibimiz üç yüz elli sekiz kupa, bizden e, dört kupa fazla abi. İlk öncelikle başlangıcımızı nasıl yapacağız? Başlangıcımızı Pekka ile yapmamız büyük hata olabilir. Adamdan gelen hamleyi beklemeden direkt devi yapıştıracağım abi. Devi yapıştıracağım. Bunun attı, bu buradan attıysa biz de bunu buradan atacağız. Şu goblinleri de tilt etmek için buradan hızlı bir şekilde gönderiyorum arkadaşlar. Bakın bu burada savaş oldu. Bizim Pekka hemen gidip buradan kulemizi açacak. Taktik. Aa, adam zeki çıktı. İskeletleri hemen buraya koyup rahatsız edeceğim. Bir tane daha bunu buraya koydum abi. Ee, aa, bunu unuttuk. Dur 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 dur. Hayır. Hayır, bunu unuttuk. Çok kötü oldu. Hayır, kıracaklar mı? Kıramadılar, tamam. Abi bu çok kötü oldu ya. Biz buradan yükleneceğiz buna. Problemimiz de şunu şöyle atacağım. Hızlı bir şekilde dört olursa şunu da şuraya koyacağım abi. Abi birini aldılar ya. Çok kötü oldu. Abi biz de onu aldık. Helal Pekka lan. Ben Pekka'yı hiç bakmadım. Pekka arkadan yardırmış abi. Adamın dibisin. Bu iskeletler ne yapıyor? Ben hiçbir şey anlayamadım abi. Buradan direkt yardırıp bayağı bir ordu kuracağım abi. Oğlum bizim orduya bak. Orduya bak. Orduya bak dayı. Abi. Şaka yapıyorsun. Şu tiplere bak lan. <laughs> Komik be arada, şu tiplere bak. Abi ordu gitti. Ordu gitti. Or- Buradan direkt yardır. Ya, yardır ya, boş ver abi. Bunu da aldık. Mükemmel oldu. İskeleti de koy abi buradan, mükemmel. Cillop gibi helal olsun. Koy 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 koy. Ne gelirse elime ne gelirse koyuyorum bu arada arkadaşlar. Bunu da koydum arkadaşlar. Hadi abi aldık bu maçı. Bu maçı winledik. Bu maçı winledik. Size bir şey diyeyim mi? Bu benim destemden daha iyi oldu. Bu benim destem. Şunu koyacağım bu arada. Direkt ya da şöyle oyunumuzu kapatalım. Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu benim normal ana destemden, ana destem değil zaten oyunun bize verdiği desteden oynuyordum. Ondan bile daha iyi oldu. Ondan bile daha iyi oldu. Gerçekten mükemmeldi. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar üç yüz seksen dört kupaya ulaştık. Onu da kesinlikle söylemiş olayım. Abi bu destene her dakika elime karakter geliyor ya. Bak bir, iki, iki, iki. Her dakika elime karakter geliyor ya. Bundan dolayı da e, hızlı bir şekilde bunları yükseltmeyeceğim. Hızlı bir şekilde oynayabiliyorum arkadaşlar. Hiç durmadan devam ediyoruz. Bayağı eğlendim bu arada. üç yüz seksen beşe üç yüz seksen dört bir kupa bizden fazla abi. Tamam, problem değil, problem değil. Ondan gelen hata beklemeyeceğim.
Ee, Pekka'yı direkt şuradan koyacağım abi. Buradan savaş açacak çünkü. Direkt biz de şuradan yardıracağız. Bak buradan savaş açtı. Şunu hemen şuraya koyalım. Hemen Pekka'nın buna odaklanması lazım. Hadi. Tamam. Bombacıyı da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım abi. Abi bunu da buraya koyalım. Abi bizim ordu bitmiyor. İskeletleri şuraya koyalım. Bunları rahatsız etsin. Sadece amaç o. Abi orduya bak diyeceğim. O rakipmiş. Abi bizim ordu çok iyi. Yerim ben böyle orduyu. Pekka ile direkt şuradan yardıracağım. Çok güzel. Şu biraz sıkıntı çıkaracak gibi diyeceğim de. Yok <laughs> abi ne sıkıntısı. Pekka da bunu aldı. Bombacıyı da buradan tekrardan koydum. Abi bitmiyorlar. Bitmiyorlar. Bunu da tekrardan buradan koydum. Bizim ekip bitmiyor. Onların ekip de bitmiyor abi. Ama bizim ekip biter mi? Tabii ki de bitmez. Tekrardan koydum abi. Ordu bitmiyor. Tekrardan iskelet de koydum. Nefes bile alamıyorum yani her dakika koyduğum için. Hızlı bir şekilde şunu birikmesini bekleyeceğim arkadaşlar. E, Pekka geliyor ya. Pekka için şunu koymam lazım şart. Şurayı yıkacağım çünkü direkt arkadaşlar, onu da kesin söyleyeyim. Şunu hızlı bir şekilde şuradan koymam lazım. Koydum. Bu bombayla direkt bunu patlat patlat artık. Az soldan da soldan da rushladılar. Hayır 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 hayır. Onları aldık. Onları aldık, tamam. Temiziz. Şu an temiziz abi. Şu an şunu atacağım. Bunu direkt şöyle attım. Bir kuleyi aldık direkt. Rahatız şu anda. Gayet rahatız. Orduyu direkt şöyle koyalım. Hayırdır dayı ya, sen oradan geliyorsun. Kardeşim hayırdır? Aldık. Onu diyeceğim. Dayı. Ne oluyor dayı? Tamam. Tamam abi ya, hayırdır ya. Bunu buradan direkt yardırıyoruz. Şu kuleyi yardıracaklar bence arkadaşlar. Çünkü şu anda o kulemizin canı daha az. Pekka'yı gönderdi. Hayır. Pekka çok sıkıntı. Pekka çok sıkıntı. Bizim Pekka'yı göndermemiz lazım. Sığmıyor. Hadi. Hadi. Şunu koyup ordu yapacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu koymam şarttı. Pekka'yı koysam savaşamayabilirdik. İki kat oldu. iki kat oldu. Abi yıktılar. Hayır. Hayır abi, hayır hayır. hayır. Ordu, bütün orduyu atıyorum şu an. Bütün orduyu koy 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 koy. Abi devi mevi bıraktım. Şu an dev atacağım ama. Bu dakikadan sonra biriktirip dev atacağım. Aynen, dev atmak daha mantıklı ya da Pekka'yı koyuyorum abi. Direkt şuradan Pekka'yı koydum. Bu da Pekka'yı koydu. Orduyu koydum abi, bizim ordu. Abi goblinler goblinler ne yapıyor? Bir tane daha koydum bundan abi. Hızlı bir şekilde beş olduğunda direkt e, şeyi koyacağım. Ama bak bunlar kalabalık oluyorlar. Hayır dayı. Siz kalabalıksanız biz de kalabalığız. Abi çok iyi. Çok iyi, bitmiyoruz. Biz bitmiyoruz. Onlar da bitmiyor. Şaka yapıyorsun abi. Çok iyi. Bizim ordu bitmiyor. Bizim ordu bitmiyor abi. Her dakika elime gelen kartı atıyorum. Elime gelen kartı atıyorum. Tertemiz tertemiz abi. <laughs> Gelir gelmez ölüyorlar. Hayır, berabere bitecek herhalde bu maç. Abi Pekka'yı direkt şuradan koydum. Tamam, mükemmel. Şu an ordu, ordular yendi. Bizim ordu yendi. Bizim ordu yendi. Abi şu orduya ben daha bir şey demiyorum. Bu orduya bak. Abi winledik gibi gözüküyor. Şunu hemen şuradan koyalım. Bizim orduyu bitiriyor. Hayırdır dayı sen ya. Abi orduya bak. Ordu bırakmıyor yani. Çok iyi. Cidden bu mükemmel.
Abi ben bu destelerle main yaparım ya. Ben bu desteleri çıkarmam. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Abi bak çok iyi. Harbiden devam etmek istiyorum. Arkadaşlar dört yüz yirmi üç kupa geldi bu sefer. Arkadaşlar gerçekten size bir şey diyeyim mi? Ordu bitmiyor ya. Bak bir tane buradan attım. Bunlar buradan girdi. Bir Pekka ile direkt bunu buradan gönderdim. Arkasına hızlı bir şekilde orduları göndereceğim. İskeletleri de buradan gönderdim hızlı bir şekilde. Tamam abi. Abi bunlar ne? Abi bunlar ne? Şöyle önlerine attım. Aa yetmiyor, dur. Tam yetti şimdi. Attım. Abi bu tipler ne lan? Bunlar da ordu. Biz orduysak bunlar da ordu, evet. Sağlı sollu gidecekler. Ee, tamam çok güzel oldu. Abi hayır. Hayır. Hayır ya. Dev sıkıntı, dev sıkıntı. Bizim bombalı onu bayağı indirecek. Abi direkt tekrardan orduya sardım. Orduya sardım. Orduya sardım. Direkt tekrardan ordu şunun gelmesini bekleyeceğim. De Pekka'nın da gelmesini beklemem lazım. Bizim şu kule gitti gibi. Aa, Pekka'yı koy. Koy Pekka'yı. Pekka ile devi bayağı kullanmadığımı fark ettim arkadaşlar. Kullanmam lazım, şart yani. Abi orduya saracağım tekrardan. Ordu çünkü hayat kurtarıyor yani. Şunu bir koyamadık artık. Şundan bir koyalım. Tamam oraya gitti zaten. Abi şunu almamız lazım. Bunu almamız lazım. Şart çünkü sürede var ya. Sürede sıkıntı çıkarmasını istemiyorum açıkçası. Ee, tamam. Direkt şunu şuradan koyuyorum. Keşke onu oradan koymasaydım diyeceğim ama sıkıntı yok, tamam. İskeletleri koymayacağım. Şunlardan koyacağım. Şöyle tam yana koyursak. Koyursak. <laughs> Türkçe gitti abi. Bayağı konuşuyorum çünkü abi bitmiyorlar. Bitmiyorlar. Hem onlar bitmiyor hem biz bitmiyoruz. Garip bir şey oldu yani. Devam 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 abi savaş. Şöyle bombacıyı şuraya koyacağım abi. O dümdüz mü ilerler? Dümdüz ilerlemedi. Aa ondan koydular. Tamam. Şu an aldı, o ikimizi de alacak ama zaman kazandırdı arkadaki bombacı bize. Biz de Pekka'mızı koyduk. Pekka hadi. Temizle tam iki x. Abi sen şaka yapıyorsun. Abi bak bu iki oluyor ya. Bu iki olduğu an biz, biz yani her türlü almış oluyoruz arkadaşlar. Çünkü hepsi düşük ya. Düşük oldukları için ordularımız çok hızlı koyabiliyoruz. Şunu direkt buraya koyuyorum arkadaşlar. Dev buradan rushladı. Dev sen rushlarsın. Biz bir şey yapmaz mıyız? Rushladı diyorum arkadaşlar. Farkındaysanız hala P U B G'de kaldı aklım. P U B G'ye giriyorum bu arada, sık sık oynuyorum hala, onu da söyleyeyim abi, bırakmadım P U B G'yi ama videoları e, sık sık çekmiyorum. Abi buraya ne oluyor? Buraya ne oluyor? Abi şunlara bak. Yağmur gibiler. Bakın susuyorum, şu sesi dinleyin. Görüyor musunuz abi, yağmur gibiler. Abi şaka yapıyorsunuz, şu çeteye bakın.
Bitmiyorlar ki, bitmiyorlar ki. Adam nasıl bitirecek? Bomba atarak bitirebilir anca. Abi bitmiyorlar abi. Sizlere kurban olurum. Çok iyi. Çok iyi. Böyle devam. Böyle devam. Maç bitti. Süre bitti. Uzatmalar gelmemiş bu sefer herhalde. Takip edemedim. Size bir şey diyeyim mi? Bu bence benim Clash Royale'de oynadığım en güzel maçlardan biri olabilir diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Burada videoyu çok bitirmek isterdim ama son bir el daha atacağım çünkü çok sarıyor. Fena sal sarıyor abi. Daha bir şey demek istem başlıyorum. Arkadaşlar benim ordu da yani boş değil. Sizlerden bir like atın yani, biz ordularımızı boşuna mı yoruyoruz? dört yüz kırk dört e, yani aynı kupadayız şu anda arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Devimi tekrardan buradan başlatıyorum. E, orduları ona göre kuruş, kuracağım. Tamam, bu buradan başlattı. Biz hızlı bir şekilde şöyle. Bitmiyorlar ki abi, baksana her dakika elime geliyor atıyorum. Her dakika elime geliyor atıyorum. O ayı oradan nasıl geçecek? Pekka atlamışlar. Pekka'yı görmedim. Pekka büyük problem, tamam. Biz de şuradan yardımlarımı yaldıralım. Abi Türkçem gidiyor. Türkçem gidiyor. Şunu direkt alırsak mükemmel olacak. Orduyu direkt buradan yönlendireceğim. Çünkü buranın canı çok az oldu. Orada hadi gençlerim, hadi yardırın yardırın yardırın. Durmayın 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 abi, durmayın. Durmak yok durmak yok durmak yok. Bombacıyı da şuradan gönderdim hızlı bir şekilde. Abi onlar şeyi koydular. Bizim şu kule gitti gibi. Yok gitmedi, tamam. Son anda kurtulduk. Abi buradan yardırırsa bizim buradan yardırmamız şart ama. Buradan yardır abi, yapacak bir şey yok, hiçbir şey yok yapacak. Biz orduyu tekrardan kurmaya başlıyoruz abi. iki x'e denk gelebilirsek şimdiden bitirmeyip iki x var yani şu e, mürekkeplerinde. Bu iki x olduğunda arkadaşlar biz şans vermeyiz çünkü şeylerimiz çok düşük. İksirleri çok düşük yani, bizim karakterlerin iksirleri düşük olması da mükemmel yani. Bu arada şunu koyunca yolu kapatmışız. Aa, yolu kapat kapat yolu, bak şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, yol kapanıyor. Kapattım tekrardan. Bunu kırmak, kırmam, kırmaları şart abi. Ordu devam orada. Ordu durmak yok. Bunlar geçebiliyordu umarım. Aynen, onlar aradan geçebiliyorlar. Böyle tekrardan koydum. Pekka'yı falan çok kullanmıyorum. Kullanayım abi, kullanayım. Bak kırdı, gördünüz mü? Pekka'yı kullanacağım. Bayağı kullanmıyorum çünkü Pekka'yı. Olmaz öyle yani. Pekka onu aldı. Bir şey atmazsa aldı. Şunu dört yapıp tekrardan bunu buraya koyacağım. Abi bak görüyor musunuz? Abi böyle yaparsan ben de böyle yaparım, anladın mı kardeşim? Olmadı. Kapat yolu, kapat yolu, yolu kapat. Yolu kapat, çeteyi kur. iki x olmuş lan. Abi vur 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 vur, bas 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 bas. Kafalarına kafalarına vurun. Hadi dostlarım benim, hadi gençler, hadi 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 hadi.
Durmak yok, durmak yok. Şunu şöyle göndereceğim abi. Hadi, bayağı bir hasar verdi arkadaşlar o buna. Abi bir kulemizi yıkmalarına izin vermememiz lazım. Çünkü şu an biz onların kulelerini yıkacağız. Hayır abi. Abi şunu Pekka'yı koy ya. Pekka'dan devam abi. Pekka mükemmeldir. Pekka yenir abi. Pekka çok iyidir. Abi susamıyorum artık. Susadım bu arada. Her kelimemden bir kelime çıkıyor arkadaşlar. Ben bile rahatsız oldum şu an. Siz nasıl rahatsız olmadınız? Biraz susarım abi. Çünkü arkadaşlar Clash Royale oynayan adamları izliyorum. Adamlar sessiz, sakin, rahat rahat oynuyorlar. Biz ne yapıyoruz ya? Hayır. Hayır. Şunu at. Hadi. Hadi. Hadi yetiş. Uzatma verdi. Tamam. Uzatma verdi. Uzatma verdi. Maç bitti ama. Tamam. Bir kulelerini yıktık. Abi ben atamay... Abi atamayacağız. Sakin ol, tamam. Atamayacağız diye var ya çok kötü oldum yani. Arkadaşlar videomuz burada kapatayım artık. Bir de editi falan var yani bunun. Aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Seviyorsunuz gençlerim, bu tarz videoların gelmesi için hem abone olun hem like atın. Bu videoya da elli like gelirse arkadaşlar yarın bir tane daha lan sizin için. Bir tane daha yarın çekerim abi. Bu videoya elli like gelirse. Seviyorsunuz. Bay bay. Çok konuştum.